Saygıdeğer basın mensupları, Covid on dokuz yasaklarıyla ilgili kafa karışıklığını gidermek için huzurlarınıza gelmiş bulunuyorum. Yani neyi niye anlamadığınızı anlamış değilim ama kusura bakmayın, bir salağa anlatır gibi anlatacağım. Yazı henüz önüme geldi. Bakın birlikte beraber anlayacağız yani. Çok basit, çok sarih. Bakın. yirmi yaş altı, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Yalnızca kreşe gitmek durumunda olan yirmi yaş altı gençlerimiz ve altmış beş yaş üstü yaş... altmış beş yaşın kreşle ne alakası var ya? Vallahi öyle yazıyor. Okuyorum ben. yirmi yaş altı gençlerimiz ve altmış beş üstü yaşlılarımız kreş belgelerini gösterdikleri takdirde yasaktan muaf olacaklar ve ayrıca altmış beş yaş üstü yaşlılarımızın içinde iş yeri sahibi olanlar ve Çorum'un Alaca, Bayat ve Mecitözü, Mecitözü, he? Çorum'un Alacasından, Bayat'ından, Mecitözü'nden, yasağından, vallahi okuyorum benden günah gitti. Çorum'un Alaca, Bayat ve Mecitözü ilçeleriyle Yozgat'ın Boğazlayan, Akmadeni, Çayıralan ilçeleri nüfusuna kayıtlı olanlar üç Haziran'da, Ankara'nın Bala, Beypazarı, Kızılcahamam ilçelerinde en az üç yıl ikamet etmiş olanlar beş Haziran'da sokağa çıkabilecekler. Gümüşhane'den yok ebesinin, yok ebesi yok, onu çıkartın. Gümüşhane'den kız alan kayınbabalar ve kayınvalideler de aynı şekilde yanlarında iki görümce bir elti getirmek kaydıyla sokağa çıkabilecekler. Kaynıyla küs olan gelinlerin sokağa çıkma yasağı sürüyor. Üst kat komşularıyla alt kat komşularının yiyecek ve içeceğini tedarik etmek maksadıyla sokağa çıkanlar ise bulundukları mahallenin muhtarlarından aldıkları ekmek çarpsın alışverişe gidiyorum belgesiyle sokağa çıkmaları mümkün. Bu neyini anlamadınız ya? Neyini?
Soruyu soran arkadaş kimdi? Soruyu soran arkadaş siz misiniz? Alkolik misiniz? Alkolle ilgili probleminiz mi var? Neden peki bu takıntınız alkole? Ya devlet bir yasak koyuyorsa bunun bir nedeni vardır. Tekel ürünleri satan marketlerin ya da bakkalların, dükkanların alkol satışına kısıt koymamızın bir nedeni var. Bilimsel, bilimsel bir nedeni var, evet. Yapılan araştırmalar, tetkikler gösteriyor ki Bu Covid on dokuz virüsü çok şaşıracaksınız. Alkolik. Alkolik. Bayağı akşamcı. Bakın akşamcının altını çiziyorum. Akşam başlıyor demlenmeye ve alkol bulamadığı zaman alkol bulanların üzerine konuşlanarak hasta ediyor. Ölmek mi istiyorsun kardeşim? Ölme, ölme. Biz sizleri seviyoruz. Ölmeyin. Bu virüs, bu virüs rakı, bira, efendime söyleyeyim viski, bu nevi içeceklerin müptelası olmuş. Özellikle de alkole bağlı insanların peşinden gidiyor. Bilimsel arkadaşım, mikroskoplarda yaptığımız tetkiklerde virüsün şöyle göründüğünü becerebilirsen bakın mikroskoptan bak, beni virüs gibi düşünün, ben bir virüsüm. Hayır virüs değilim de yani virüs olduğumu varsayın. Şöyle gözüküyor bakın. Böyle. İnsan korkmaz mı, ürkmez mi böyle bir şeyden? O yüzden akşam içmeyin. Zıkkımın kökünü için. İçmeyin ya. İçmeyin. İstemiyoruz işte.
Ben aşı maşı yaptırmam kardeş sen. Sen ne yapacaksın? Sen kardeşini dinle kardeş. Bütün dünya bir araya gelecek kardeşim. Bana o aşı yaptıramaz oğlum. Yok öyle şey. Kardeş ne aşısı la? Neyin aşısı oğlum la? Daha birinci faz, ikinci fazın araştırmaları sürüyor kardeş. Biz de okuyoruz, yazıyoruz, ediyoruz la. Üçüncü fazda, he? Faz ne mi? Faz şey oğlum işte. Fa- faz lan işte. Daha. Oğlum fazın ne olduğunu bilmiyor musun la? Ben de kafam buluyor. Faz la işte faz, faz. Anladın mı? Neyse kardeş vaktimi çalma benim ya. Cahil sen git cahille sohbetini yap kardeş. Biz her gün kardeşlerimle okey masasında bunun istişaresini yapıyoruz la. Okey masasına yatırıyoruz mevzuyu kardeş. Aşı konusunu dört partide bitirdik biz la. Dört parti okey oynadık, orada ortaya çıktı. Kardeş bizim de kulağımız delik. Biz de bir takım şeyleri biliyoruz. Bizim de adamlarımız var yukarıda. Yakup yok mu? Kırşehirli Yakup. E onun işte halasının oğlu bakanlıkta kapıcı kardeş. Sağlık Bakanlığı'nda. Ona ne diyeceksin? O da oradaki kapıcılarla falan görüşüyor kardeş. Müsteşarın mesela çaycısı.
He. O da Kırşehirli. Konuşuyorlar işte. Oradan duyuyor kardeşim ya. Yok kardeş. Şimdi bak kardeş. Sana aşı yapıyorum ayağına, anlıyor musun? Oradan çipi takıyor. İçine çip sokuyor, çip. Ne jipi lan? Manyak mısın? Jip girer mi oğlum? Çip. Çip girer. Çip. Küçük bir şey o. Mikro çip. Makro olsa biraz zorlanırsın, ıkınırsın. İçine çip sokuyorlar. Orada içine girdiği andan itibaren kardeş ne yiyorsun, ne içiyorsun, nerede takılıyorsun, her konuda bilgi sahibi oluyorlar. Tabi tabi. Yok kardeş, olmayacağız ya. Şimdi bakalım, akşam toplantımız var. Zoom toplantısı yapacağız okey masasında. Konuyu bir kez daha değerlendiririz kardeşim benim. Öptüm seni ben. Zoom'da Zoom'da.
Hani hani hey Raif abi selamun aleyküm abi. Nasılsın, iyi misin inşallah? Rahatsız etmiyorum ya. Raif abi kafamız çok karıştı ya. Daha önce berraktı tabi abi, niye öyle diyorsun ki? Daha önce hiç kafamız karışık değildi. Bu iktidar sayesinde kafamız çok berraklaştı abi. Tabi tabi o kadar sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Bin tane ekonomik kriz oluyor. Her şey kötü gidiyor. Ayasofya'yı bir açıyor, her şeyin düzeniyor. Tam tekrar yine ekonomik kriz oluyor. O iniyor, bu çıkıyor, dolar yükseliyor. Hemen orada askerimizi bir gönderiyor abi, her şeyin düzeniyor. He he. Her şey yine sıkıntılı oluyor, bu diye bir diye. Oradan bir kriz daha patlatıyorlar abi. Her şeyi unutuyor. Sen onu geç şimdi abi, kafamı karıştırma benim. Onlar çözüm bulmuşlar. Sıkıntıya düştük mü başka daha büyük bir sıkıntı yaratıp kafayı bula diyorlar. Biz de onunla meşgul oluyoruz Raif abi, ne yapalım? Hassasiyetlerimiz var. Din oldu mu, millet oldu mu ayağa kalkıyor abi. O zaman da aşağıda olup biteni göremiyor. He. Raif abi şey soracağım. Ben seni bunun için anlamadım ya. Sen yine siyasete soktun beni ya. Gözünü sevdiğim, sen bu yasakları anladın mı? Geç sen Almanya'da sağa dokanmıyor ama. Bana bir yardımcı ol Raif abi. Anlamadım ben, anlamadım. Kafam basmıyor. Saat sabahın onunla yirmisinde kim giriyor, kim çıkıyor? Kime yasak, kime değil? altmış beş yaş üstü derken ne kastediliyor abi? yirmi yaş altı. La güleşçi miyiz la biz, orta siklet, ağır siklet? Kim kim ne ne bilmiyorum abi. Üretici firmalara serbest olmasına karşın ötesine yasak oluyor abi. Bir de hepsini geç abi, anladım, hepsini geç. Korona bunu nasıl anlıyor? Bu zıkkımın, bu ağzına salıncak kurduğumun bunu nasıl anlıyor abi? Kim yasağa uyuyor, kim yasağa uymuyor, ona göre mi dokunuyor bu? Ben bunu Ale, Ana, adam kriz geçiriyor ya la. Pow.
Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, sizleri buraya kadar yorduğum için gerçekten üzgünüm. Üzgünüm, iki türlü üzgünüm. Bir, sizleri buraya yorduğum için. İki, üzgünüm. Neden bilin bakalım. Sorun bakalım neden üzgünsünüz vekilim diye sorun bir ya. Sor sor. Kardeşim çekinme kardeşim, sor. Sor. Neden mi üzgünüm? Bir de utanmadan soruyor neden üzgünsünüz diye. Tamam, ben sana sor demiş olabilirim ama niye soruyorsun? Üzgünüm çünkü tarafınızdan tarafımıza ağır eleştiriler yöneltiliyorken, kamuoyundan tarafımıza ağır ithamlarda bulunuyorken bizim bunlara sessiz kalmamız beklenemez. Çok üzülüyoruz. Şunu unutmayın sayın basın mensupları, değerli basın emekçileri. Bizler milletin vekiliyiz. Kimin vekiliyiz? Milletin vekili. Yani bizim asılımız millettir. Biz vekiliz. Hesap sorulacaksa millete sorulacak. Ben vekilim abi. Bana niye soruyorsunuz ya? Allah Allah. Neden ben <clears throat> hastanede bedava bakılıyorum? Benim ilaçlarım bedava. Neden bana aşı bedava oluyor da millete olmuyor? Millete sorun, bana niye soruyorsunuz? Millet beni seçmiş getirmiş buraya komuş. Ben de ondan istifade ediyorum. Milletin bana verdiği için, yoksa ben ne yapayım? Kimim ki ben? Seçilmediğim gün ben de vekil yerine milletim yani. Bu açıdan tamamen yükümlülük ve millete aittir. Bakın biz burada H D P'nin önerisini şiddetle reddettik. Niye? Aşı bedava olsun. Yok ya, kimin parasını kime veriyorsunuz? Bu halkın parasını kimseye yedir. Olabilir. Milletin parası millet olmaz. Öyle herkes yerse para kalmaz. Kasa tam takır kuru bakır. Biz sizin adınıza temsilen, halkın adına temsilen burada muayene oluyoruz. İlaç kullanıyoruz, temsilen kullanıyoruz. Para verme işimiz bundandır yani. Vekil olduğumuz için. Şunu unutmayın arkadaşlar. Şifa bize, ilaç bize, faturası millete. İlaç bize, faturası millete. Neden diye sorun. Sor bir, sor bir. Bir de neden diye soruyor utanmadan. Çünkü ağanın eli tutulmaz.